3D yayınlarından zorlayabilecek bir çember sorusunu anlatalım. Sizlerden ricam ilk başta bir 3-4 dakika kendiniz uğraşın. Çıkmazsa çözümü benden dinlersiniz. Sorumuzu okuyalım. AB ve BC çaplı yarım çemberler B noktasının dışından teğettir. ABC doğrusal, BH6, HC4 ise X'i bul demiş. Belki de birçoğunuzun aklına ilk gelen şey şu olmuştur. BD'yi çizip DC'yi de birleştirirseniz çapı gören çevre açı diktir. Hemen bu açıya 90 dersiniz. Dikten dikilmişse hemen de öklit yapıp DH'ı bulabilirsiniz ama DH'ı bulduktan sonra X'e nasıl yaklaşacaksınız arkadaşlar? Oradan bir çözüm yaptıysanız mutlaka yorumlarda paylaşın. Onları da anlatmış olalım. Açıkçası benim aklıma pek bir şey gelmedi o kısımdan sonrasında. Haliyle ben burada farklı bir şey aradım ve şunu fark ettim. BC çap olduğundan dolayı bu BC çemberinin merkezi şurası olsun. Tamamı 10 olduğundan dolayı yarıçap 5 birim olarak gelecektir. O zaman şurası 1, burası da 5 santim olarak gelir. Öte yandan ben hemen şu iki noktayı birleştirirsem buradan teğete hemen bir dik attım. Ve bu çemberin de merkezi temsili olarak şurada bir yerde olsun. Ve hemen A ile E'yi birleştirdim. Şimdi burası da zaten dik olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi yarıçapım zaten 5 olduğundan dolayı şuraya hemen 5'i yazdım. Ve dikkat ederseniz şuraya O diyelim. Şuraya da K dersem Osmanlı, Kastamonu, Denizli, Edremit. Burada bir dik yamuk oluştu. Ve dik yamuğun da en temel karakteristik özelliği şuradaki dikin inilmesidir arkadaşlar. Buradan hemen bir yüksekliği indirmeniz lazım. Bakınız eğer böyle bir çizim yaparsanız şurası da 5 olarak gelecektir. Öte yandan zaten şuraya da hemen bir harf verelim. A dedim. Bunun da 90 derece olduğunu biliyorum. Dikkat ederseniz AB çaplı yarım çemberin yarıçapı A artı 5 geldi. O zaman şu uzunluk da yine A artı 5 olarak gelecektir gençler. Şimdi bu kısımdan sonra gözüme hemen şurada iki tane üçgen çarptı. Onu hemen size renklendireceğim. Bir tanesi şu üçgen, öteki de şu üçgen. İnşallah bu üçgenler benzerdir diye düşündüm ve hemen açı yazmak istedim. Burası 90 derece. Şu açıya alfa diyelim. Şu açı beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı 90 ise bu arada alfa kaldı. Şu açıda gençler beta olmuş oldu. Kastamonu, Hatay, Diyarbakır üçgeninde beta'nın karşı ve hipotenüs kelimelerini bildiğimden sin beta yazdım. Bu üçgende sinüs beta karşısı 1, hipotenüs 5 olduğundan 1 bölü 5 olarak gelecektir mavi üçgende. Ve aynı sinüs beta Osmanlı, Niğde, Kayseri üçgeninde, OKN üçgeninde de beta'nın karşısı A, hipotenüs ise A artı 10. Buna eşit olmalı. A bölü A artı 10. Hemen arkadaşlar şurası da bir sıfır değil. A artı 10. İçler dışarı yaptım. 5A buradan A artı 10 olarak geldi. Buradan 4A'yı 10 olarak buldum. A'yı da 10 bölü 4, 2,5 olarak elde ettim. Unutmayınız ki benim yarıçapım A artı 5'ti. O zaman yarıçap A artı 5 ise 2,5'a 5 eklediğimde şurası 7,5 oldu. X uzunluğu çapım da o zaman 7,5 ve 7,5 toplarsam cevabım 15 olarak geldi. Bence gerçekten güzel bir soruydu. Hemen bir yıldızımı attım. Ben böyle bir çözüm ürettim. Sizlerin yaptığı farklı çözümler varsa onları da yorum kısmında bekliyorum. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.